Evet sevgili takipçilerimiz, Yılport Samsunspor Cuma günü kendi sahasında oynayacağı <clears throat> Yeni Malatyaspor karşılaşmasının hazırlıklarına dün başlamıştı. Bugün de biraz sonra yapacağı antrenmanında bu hazırlıkları sürdürecek. Yılport Samsunspor'da antrenman öncesi çarşamba engellilerinden ziyaret gerçekleşti. Engelliler Okulu'ndan ziyaret gerçekleşti ve biraz önce futbola fotoğraf çekimi yapıldı. Daha sonra da Samsunspor yönetiminden ve teknik direktörü Hüseyin Eroğlu ile <clears throat> bir toplu fotoğraf çekimi gerçekleşti. Hüseyin Eroğlu da şu anda antrenman sahasına geçti ve antrenmanı yönetecek. Şu anda Hüseyin Eroğlu da koşarak oyuncuların yanına doğru gidiyor. Bildiğiniz gibi Yılport Samsunspor 16. haftada oynanan karşılaşmaların ardından haftaya 6. olarak girdiği sıralamada ikinci olarak haftayı tamamladı. Bu da Samsunspor'un sezon başından beri hafta tüm maçlar oynandıktan sonra ilk ikide yer aldı. İlk hafta olmuş oldu. Samsunspor bildiğiniz gibi 8 haftadır mağlubiyet almıyor. Üst üste gelen puanlarla Samsunspor sıralamada üst sıralara tırmandı ve yerleşti. Samsunspor'un sahasında oynayacağı Yeni Malatyaspor karşılaşması Cuma günü oynanacak. 17. haftanın açılış maçı olacak. Açılış maçı Cuma günü saat 20'de. Şeyi de hatırlatmak istiyorum. Samsunspor yine 20. hafta karşı pardon 17. hafta karşılaşmasında kendi sahasında oynayacak. Bu da fikstür gereği böyle denk geldi. Biraz önce Samsunspor'un ikinci kaptanı Yusuf Abdu ile bir röportaj gerçekleşti. Bu röportajı da kanalımızdan sizlere canlı olarak aktarmıştık. Yusuf Abduoğlu da bildiğiniz gibi sakatlıktan çıkmıştı. İki haftadır ilk kadroya girdi ve geçen haftada son dakikalarda Alim'in yerine sahada yer aldı. Şu anda antrenman başlıyor biraz sonra. Bize yakın bölgede kalecilerin çalışmasını görüyoruz. Kaleci Suzunski ısınıyor. Aykut var diğer tarafta.
Diğer tarafta ise oyuncular yardımcı antrenörlerin nezaretinde çalışmalara başladı. Biraz önce Samsunspor yabancılarından kadro dışı bırakılan Bodrum ve Novikovas arkadaşlarıyla birlikte sahaya çıktı. Yalnız antrenmana katılmadılar. Onlar geri dönerek fitness salonunda çalışıyorlar. Bildiğiniz gibi Samsunspor'un sözleşmeli oyuncuları ve onlarla şu anda kadro dışılar. Takımdan ayrılarak çalışmaları devam ediyor. Diğer bir Diomande, Tomane şu anda antrenmanda Çinari ile yollarının ayrıldığını öğrendik. Çinari antrenmanda yok. Bunu da sizlerle paylaşmış olalım. Sakatlığı süren Mücahit Albayrak var. Yusuf Emre Gültekin var. Bir de Fofana var. Fofana'yı bugünkü antrenmanda da göremiyorum. Bu konuda sizleri bilgilendirmiş olalım. Evet, çarşambadan gelen engelli öğrenciler şu anda Samsunspor'un antrenmanını takip ediyor. Onlar da Nurasan tesislerinde olmanın mutluluğu içinde bolca fotoğraf çekiliyorlar. Nurasan tesislerinden gerçekleştirdiğimiz canlı yayını burada sonlandırıyoruz. Tekrar olarak hatırlatmam gerekirse Cuma günü saat 20'de İlpost Samsunspor yine sahasında oynayacak bu haftada. Yeni Malatyaspor'u konuk edecek. Bu karşılaşmayı da Samsunspor'un kazanarak ilk ikideki yerini sürdürmesi ve pekiştirmesini temenni ediyoruz ve bir başka canlı yayında birlikte olmak dileğiyle hoşça kalın diyoruz.